Arabayla helikopteri çekeceğiz. Aracımız otuz kırk kilometre hızla giderken, yani otomobilimiz, helikopterimiz yerden kesilmeye başlayacak.
Havalanacak.
Biz de e, yükselip alçalarak e, tecrübe yapacağız. Yani
Peki çözecek misin halatı yukarıdayken?
halatı çözmeyeceğiz çünkü bizim uçabilmemiz için sürekli ileriye gitmemiz lazım.
Hareket olması lazım.
Hareket olması lazım.
Motor olsaydı kendi başına uçabilecek miydi?
Motor olsaydı halata da ihtiyacımız olmayacaktı. Araca da ihtiyacımız olmayacaktı. Kendi kendine uçacaktı.
Şimdi bu ip de mi çekilecek?
Evet, bu halatla çekilecek. Yaklaşık iki buçuk ton e, kuvvete çekmeye elverişli bir halattır bu.
Bu bizim çamaşır ipinin biraz kalın ama.
Evet, genelde e, gemilerde kullanılır bu halat.
Başladı.
Nations on wings and wheels. And I sing to you in lines of steel.
Vural Çelik, meslek lisesi öğrencisi, fan havalandırma işleriyle uğraşıyor ve kendi yaptığı helikopterle bakın nasıl da uçuyor.
I am a god, and I holy.